Herkese selam, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ömer abinin telefonun hafızası dolduğu için o video atamıyormuş. Artık Ömer abinin videoları bu kanalda olacak. Neyse, Ömer abi seçsin karakterlerini. Ben de o zaman VS atacağız bu arada. Ben Edgar'la da alacağım, onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum, Allah bilir. Hazır vermesini bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Bekleyeceğiz Ömer abi. Evet arkadaşlar, başladık. Ömer abiyle videomuz başladı. Şimdi ben Buzz seçmiş. Buzz'ı önceden bedava veriyordu. Oradan almış olmalı. Şimdi ben şu ultimi bir doldurayım. Aa, burada gel. Gelsene hadi. <laughs> Bakın kaçıyor. Ya. Hoppa, öldürdüm. Ömer abiyle çatışmak kolay bu arada Edgar'la. Gus'ı alacağım bu sefer. Bakayım Gus'la öldürebilir. Bakayım bir şey var. Bir dakika bekleyelim, şimdi başka bir şey alacağım. Bu sefer hangisini oynayayım? 8 bitle oynayacağım. Evet, şimdi nerede o keriz? Aa tamam, hemen yanına. Arkadaşlar bu elden sonra Ömer abinin ID'sini falan bütün her şeyini gösteririm. TC'si de dahil. Hayır, tabii ki de. Şimdi Ömer abiyle uğraşmadan önce şu hoppa öldürdüm. Ağlıyor. Ağlama Ömer abi, bu arada şaka yapıyorum. Abici yazdı bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer abiye yazdım. Hadi demiş kanka bekle yazdım. Abi şey daha yazdı. Tamam dedi. Bekleyeceğiz. Ömer abinin ay şeylerine bakın. Şuna oyuncu koduna bakın. Belki eklersiniz. Roma İmparatorluğu'na. O da aboneler kulübümüze geldi. 17 tane karakteri var. Frank falan. Oo. En sevdiği savaşçı benim de ID'm bu arkadaşlar. Ben de başkanım abonelerde. Neyse biz başlayalım. 8 bitle dalacağız. Evet şimdi. Aa, Buzz almış gene. Gel gene ölecek. Aa bak gene aşağıdan başladı. Oğlum şuradan geldi gene de.
Bir bari yük kasalım o deli deli gezmeye başlarken. Ömer abi alınma bu arada. Video izleyeceğine %100 eminim. <laughs> Çünkü ben yapıyorum. Ömer abi yeni telefon alana kadar Ömer abinin videoları bu kanalda. Nerede adam bu? Ha, burada. Bu el beni almış olabilir. Bu sefer Carl'la gireceğim. Aa, bir şey yazmış arkadaşlar, bir dakika. Evet, tam bir şey yazmamış. Bakayım şimdi Genie ile oynayacağım. Bir bakayım bir şey mi yazıyor? Yok. Ver hazırı bakalım. Aa, savaşçı seçiyor. Hazır ver hadi. Hadi. Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Gene Buzz mı seçecek acaba, merak ediyorum. Oh. Aha, tamam. Buzz gene seçmiş. Öldüreceğim. Ah be, öldürüyordum. Genie ile ben çok kötüyüm, o yüzden gidip şey alacağım. Bir şey mi yazdı bu gene? Bir şey mi yazdı bu? Yok, tamam, bir şey yazmamış. Şimdi neyimiz varmış? Bu sefer Nita ile dalacağım. Hadi bakalım. Ömer abi de verdi hazırı. Aha. Roma İmparatoru. O Clash Royale'deki kral zannettim lan. <laughs> Gelsene hadi.
Don't mess with the whistle.
Lan bu nasıl şey yaptı? Uf, ne alsam? Bu sefer tabii ki de arkadaşlar Bonnie ile dalsam yok. Gus'la dalacağım. Gus'la ben güzel oynuyorum. En sevdiğim savaşçı.
En sevdiğim savaşçı Gaz. Özellikle en sevdiğim kostümü İzci Gaz. Başka çünkü kostümü yok. Diğerlerini sevmedim. Ömer abi de en sevdiği karakter tahminimle El Primo. Çünkü onun profilinde El Primo şeyi vardı. Bana sıkıyor oradan. Bana sıkabileceğini mi zannediyor? Nasıl kaçıyor bak. Adamın hiç yükü yok ya. Bana yük kastırıyor gibi. Hoppa. Ömer abi de Gus'a da yeniliyor. Son bir el daha oynayalım. Son bir el daha oynayalım. Sonradan da videoyu bitiririz. Ömer abi istediği zaman videosunu atacağım. Oh. Aa, Dynamike almış bu sefer. İyi. İyi, güzel bir seçim.
Gotta stay calm.
Umarım gene buradan gelecek. Ya anne bir dur Allah'ını seversen. Nerede bu be? Pusuyor mu yaptı? Aa, buradaymış. <gasps> Allah. Eyvah eyvah. Bu sefer öldük galiba. Hop. Bakın ya, gitti bakın. Aksesuar kullandı. Hoppa. Tamam. Şunu da hallettik. Bak ya burada. Aa! Yıldız gücü açmış terbiyesiz. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.